çayla ileri sürüşü sunar. Evet. Haydi bakalım. Abone modumuzu açalım. Sevgili abonelerimiz hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Göbeğini laf edenler de vardı. Oğlum banlayacağım onu yakında ya. Aleyküm selam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Zafer Öğretmenim'in yeni videosuyla karşınızdayız. Caddelere dönelim. Onur da vallahi yarış pistinde gibi. Böyle sanki oyun gibi. Değil mi ya? Hocam giriş ne oldu ya? Dur bakayım giriş kaçtı. Petrol ofisi Maksimum Otomotosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar. Caddelere dönelim. O... Aa giriş kesilmiş. Bugün giriş olmadı. Onur da e, vallahi yarış pistinde gibi böyle sanki oyun gibi değil mi? Oyun yani böyle bilgisayar başında oyun oynuyor. Simülasyon gibi sürüyor. Ya bu iş ciddi çocuklar ya. Bu işte yaralanma var. Bu işte ölüm var. Tabii bu işte ya. büyük sorunlar. Baba oyun değil bu. Her var e, yollar. Nasıl tespit yaptım? Sizin oyun alanınız değil. Böyle bir sürücü asla tasvip etmemiz, onaylamamız mümkün değil ki. Çekirge bir sıçrar, iki, i̇ki sıçrar, sıçrar, üçüncü de gider bir yere sinek gibi. Sıçarsı var. Yapışır yani bu iş böyledir. Ne gerek vardı onur baba? Kendine yazık etti şimdi. Bak şimdi burada yine makaslar, Mukaslar Ondan sonra bir panikliyor, bir fren yapıyor, makas da atamıyor arkasından. Ve gidiyor öndeki araca çarpıyor. Ha, geçmiş olsun. Şimdi her şey yolunda gidecek gibi düşünüyorsunuz. Böyle bir şey yok. Giyinmiyorsunuz bile. Böyle kullanıp şöyle giyinmek yani ne alaka Onurcuğum ya. Ne alaka ya. Trafikte yapmayın. Yapıyorsanız da demeyeceğim hakikaten yapmayın ya. Bir yerlerde trafiğe kapalı alanda bunları deniyorsanız da giyinin. Bak her taraf gitti. Yani her ya, yeri soyum soyum soyulmuştur mandalina gibi la. Asfalta düşmenin sürtünmeyi nasıl etkilediğini düşünemiyor musunuz? Yazık değil mi motora da yazık bak. Aynalar aşağı alınmış falan. Bir şey yok diyorsun ama kırılan bir gurur, moral var. Belki akşam ne acılar çektin bunun yüzünden. Ya. E bir de orada senin yüzünden birisi zarar görse Anur'cuğum. Hadi gel şu işleri şurada yapmayalım ya. Abi ben hatırladım bu videonun başında Toprak abinin Superbike'deki kazası var onu kaldırmış herhalde Zafer abi. Heee telif falan muhabbeti mi oldu acaba? Berat'la sürelim. Berat da öyle 145'ler 146'lar falan gidiyor. Şu ayrımdan çıkacak. Sağdan ayrılacak ama diyor ki kamyonu da bir geçeyim de öyle ayrılırım diyor. Hakikaten kamyonu da geçiyor. Sağdan hızlı araba mı gelecek? O düz çizgin üzerinden hiçbir mahsur yok dönüyor. Ama burada işler ters alamadı, alamadı. es gidiyor. Bu ayrım virajı onun tahmininden daha sert çıkıyor. Abo! Bak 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 buradan bileğine kadar burası soyulmuştur oğlum. Şort, spor ayakkabı bak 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 neler oldu neler. Neler oldu neler. Şimdi arkadaşlar viraj tekniklerini, virajın unsurlarını bilmiyorsanız bu süratlere çıkmayın. 130'la bu viraja aslında çok rahat dönülür Berat'cığım. Ama teknikleri bilirsen dönülür. Yani bakışa bileceksin, limit noktası takibini bileceksin. Berat'ın bacaklar pert la. Çok kötü oldu ha. Motoru yatırmayı, kontrayı çok iyi kuyi... bil Berat bacaklara bakım yapıyor gibi lan. Bir tane kıl yok la. Bileceksin. Bunları biliyorsun. Feeling, feeling yapıyor herhalde. Sanız o viraj 130'da çok rahat dönülür. Ya yani burada eksiklikleriniz varsa lütfen bu tür denemelere yapmayın ya. Yani. yani bunlar hafif atlatılmış kazalar olduğu için ben yayınlıyorum. Ağır olanlar. O feci soyulmuş lan. Asla yayınlamıyorum biliyorsunuz çünkü çoluk çocuk seyrediyoruz. Ama baksana ya yazık değil mi? Parçaladım oranı buranı. Geçmiş olsun. Bu kez akşam sürüyor arkadaşlarım. Öndeki de arkadaşıdır büyük ihtimal soldan gidiyorlar. Sinyaller de açık falan. Hadi ileride katılım yapacakları için deyip burada kurtaralım sinyalleri yoksa ikisi de unuttu. Ve su birikintisi sudan geçerken motor yalpalıyor ve düşüyor. Çünkü tutuş kaybı ile birlikte arka teker gaz Allah'tan bu da şort giymemiş Açmanın etkisiyle patinaja giriyor. Ön arka teker uyumu bozuluyor ve e Oba, ciddi tehlikeli bir şey ya motor. İnsanlar harbiden ciddiye almıyor. Ucuz diye de çoğu kişi bilgisiz bir şekilde motora yöneliyor. Ama motor bence en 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 eğitim alınması gereken araç ya. Yerde. Baksan abi, bunu eğitimli adam bu bunu öngörebilir ancak. Buralarda dikkatli olması gerektiğini ya da anlık olarak refleks verebilmeyi. Burada bakın, şimdi görüyorsunuz. Burada nasıl refleks vereceğim? Bunu gördüğünüz anda ne yapıyorsun? Hemen gazı kapat. Kapatmanı bile gerek yok. Debriyajı çek. Asıl önemli olan ileri bak. bak. Önüne bakarsan yeni düşersin. Frene falan asla dokunma. Debriyajı çek, ileri bak. O Zafer Hoca anlattı. Bu dengeyi koruyacaktır motor. Ama böyle işte arka tekerlek patinajı kalınca ne yazık ki kurtuluş çok mümkün olmuyor. Lastiklerin falan da çok iyi olması lazım. Dinleyelim. Ya düştün, motor gitti. Sen de orta şeritte kaldın. Arabalar senin üstünden mi geçsin istiyorsun? Görünmek istemiyor musun? Doğru pardon. Harbiden motorda şu açtığım video aklıma geldi şunu görünce. Görünmüyoruz. E simsiyah giymişsin, görünmezsin tabi. Konunun başka boyutu. Bak orta şeritte kaldı. Daha geçen hafta uyarmışım sizi. Bak düşüyor ve orta şeritte. İşte arkadaşı Allah da karanlıklar prensi ha. gibi. Simsiyah. E yani böyle şey olur mu ya? Hani ne oldu kardeşim? Otobüste Bu fosfor yiyerek la. zorunlu değil mi size? Ha montumuzda fosfor var. Bak incecik çizgiler. Görünmüyorsunuz. Arkadaşlar şu fosfor işini... Gerçekten. O harbiden full fosfor dayamak lazım oğlum. Hayatımızın Ciddiye önemli mi ya? Lütfen. lütfen. Tahir. Orta şerit. İleridekine bak ileridekine. Oh. Araba kaçıyor. Araba bir daha kaçıyor. Ya bu alacak Oğlum, ara Çok kötü çarptı lan. Anlık kuşağı gibi ya. Bak şimdi ne olduğunu söyleyeceğim. Sağ ileriye el bakın ilerideki motora. Araba çok yavaşlayınca arkadan patlatıyor. Sürücü nerede? Sürücü yerde. Bak iki büyüklüğüm yerde. Bu sağdaki araba çok iyi kaçıyor ama Tahir'in önüne kaçıyor. Onu da eze, ezebilir orada. Tahir de orada çok iyi kurtarıyor. Yani sürücüyü ben kutluyorum Tahir'i de. Berkay. Oo, aynaları kapatmış Berkay. Müthiş Berkay'cığım müthiş. Ne işe yarayacak bakalım onu göreceğiz. Gidiyor ve koskoca yolda ufacık yağ bulup yeri boyluyor. Ah Berk. Yani çocuklar şu aynaları kapatacağına bir... Yol... Doberman tayfa Doberman. Buna dikkat etseniz ya. Bilgiye aç olun aç. Motor sürerken bilgiye aç olunur. Direkt Bak, gözüküyor bu arada harbiden. Koskoca yol kaç metrelik yolda 10 santimlik o yağ birikintisine giriyorsun ve düşüyorsun. Önünüze bakın. Oğuz kavşağa dönüyor ve kavşak çıkışı bakalım neler yaşayacağız. Şimdi sinyali de verdi. Dönüyor. Yani. Bakın bu çok yatırmaktan da olur. Yeter ya da yetersiz gaz mı? Yetersiz gazdan da olur. Neden? Yetersiz gaz verirseniz motor, merkez, kacın ittirme gücünü almayacağı için pat kendini yere bırakacaktır. Yol kaygan da olur. Tabi lan biz bu videoları boşta mı izliyoruz oğlum? Olabilir. Ama bu sanki merkez kaçın yetersiz oluşundan bir düşme gibi geldi bana geçmiş olsun. Bir hafta önce işten dönüyordum önüme tilki atladı çarpmayayım diye kırdım tarlaya uçtum. Belim taşa denk geldi hem kırık hem çatlak var çok geçmiş olsun la. Voo. Yine ucuz kurtulmuşsun kanka. Tarla olmaz uçurum olur Allah korusun. Soner'le birlikte İzmir'e gidelim. Sıcağı bir anda hissettik İzmir'in sıcağını. Soner şurada bir boşluk buldum diyor. Gir vereyim oraya diyor. Kapı açılacak. Sonra çöplerine... çöpten... biri çıkacak. Yumurta çetesi üyesi. çıkıyor. Öndeki araç sinyal veriyor ama sağ dönüş yok. Demek ki... ileriden bir şey dönecek. lazım değil mi? Soner de bir kazlıyor. Islaklık, öndeki arabanın duruşu falan derken Soner patlatıyor. Ama da öngörebilirdi ya. Şimdi bakın çocuklar bu öndeki araba bir yere dönecekse yavaşlayacaktır. Bu bir işaret değil mi ya? Sinyal veren araç TIA. yavaşlar ki önü de dolu. Güneş de karşıdan geliyor zaten Soner belki de o yüzden görmüyor. Ama sinyal veren araçlara karşı bir ben önleminiz sağladım. olsun. Ajan ajan. Muhammed'le sürüyoruz yine kalabalık bir yol. Muhammed şu aradan ben bir uç, uzayım diyor. Ara, ne oldu lan? Araba da sola gelmeye karar veriyor. Araba Sen... niye bir anda sola kırdı lan? Sinyal var mı? Yok. Gelir mi? Gelir. Bak şimdi yavaş gösterim. Şimdi Muhammed'in zamanı olsa kaçabilir değil mi? Kaçacak yeri var. Son. Ama arabanın gelmesi çok saçma değil mi ya? Kıracağı belliydi. Nasıl belli oğlum? Nereden geldi adam? Dümdüz yolda geldi la. Ola doğru böyle bir kaçış yapabilir. Ama zamanı yok. O zaman kendinize zaman yaratmanız lazım. Ekstra zaman, ekstra mesafe. Bu nasıl olur? Ancak sistemli bir sürüşü olur. Tamam anlıyorsun bir zamanla. Ahmetcan, araba sağa geliyor Ahmetcan kendi la? başına frenleri asılıyor. ABS yok muhtemelen. Kendi kendini düşürdü. Bir kızaklama sesi falan düşüyor. Bak dinle. Motorcular mesafe hiç korumuyor ya. Geçen yaya yol verdim dedim, durdum arkadan girdiler. Ben zaten motorcuların en büyük problemi her yerden kaçabileceklerini düşündükleri için umursamıyorlar. Sürekli bir kaçmanın peşindeler. O kaçmaya çalışırken de aslında o mesafeleri takip edemiyorlar. Çayık, çuyuk, arka fren, marka fren derken de düşüyor. Ah be çocuklar. Yurt dışından geçen hafta Ankara'ya geldim. Bir hafta araba sürdüm. Bir günde İstanbul'da sürdüm. Millet mantıklı tek iş yapmıyor. Önüne kırma mevzusu çok. Saygısız sürücüler çoğunluk. Ya tabii. Bir kere Türkiye'de arabayı bak arabayı getirip böyle takip mesafesiyle süreyim desen öyle bir şansın yok bir kere. Sen takip mesafesi mi yapıyorsun? Sağdaki diyor ulan soldaki enayiye bak araya açtı şunu araya gireyim diyor. E sen de böyle mikile mikile ara ara diyorsun lan artık o zaman takip mesafesi değil. Trafikte sızıntı mesafesini korumalıyım. Yandaki arabanın giremeyeceği mesafede takip etmeliyim'e dönüyor iş. Harbiden ona dönüyor. Diğer türlü sen hareket edemiyorsun. Gelen geçen önüne giriyor. Bakalım. Verkos motovlog. Gidiyor. Varkos. Araba da oradan çıkıyor. O ona kızıyor. Soldakine bak. Hey. Yine frenleme, yine ha. yerde. Hareket etme, hareket Bak ABS'niz olsa bu düşüşlerin hiçbir olmaz ben size söyleyeyim. Kafası ezidir ha. Şimdi. Hmm, çıkabilir mi o araba orada? Çıkar hocam. Yüzde çıkar. Motorcu şimdiye durduydum. Ha? E çıkabilir. Ne var yani? Bütün gün sizi bekleyecek hali yok ya. Çıkabilir yani. Hata da yapabilir. Sen koruyacaksın kendini. Böyle gidip öyle fren yaparsan e böyle yeri boylarsın işte. Hareket etme, hareket etme. Yani yazık günah ya, gencecik çocuklar. Bir de bak e, profesyonel çalışıyorsun be abicim ya. Fren yapmayı öğrenin, gözlem yapmayı öğrenin. Yılgın, neye dikkat etsin Yılgın? Frenler geldi değil mi? Bak önde frenler cayır cayır geldi. Bir de ıslaklık geldi. Bir de araba durdu. E şimdi o fren aniden yanmadı ki. 10 dakikadır yanıyor baki ki o ters yönden gelen ters bir yönden araç. Ters yönden geldi. Ne ha. beklenirdi de sordu. Allah de... bu da ters yönden geldi la. dedim ikinci, üçüncü araç. Çünkü orada bir araçlar tokuşmuş onlar da buradan geliyor. Sahra çölünde mi sürdü Nere lan burası? Tünel girişlerine çok. Bu ne lan? Yavaş girmek zorundasınız. Bak tünelde ne var? Görüntü kötü ama çok acayip A bir bu. şey. Hayvancıklar güneş. Hayvan dolu lan mi kaçmış? Ne yapmış? Girmişler tünele. Anlat derdini. Bak bir de burada. Hadi sen girdin kurtuldun. Hemen devam et. Hemen kenara çek. Bir şey yap. Oğlum arkadan hızlı bir araba gelse. Allah vermesin. Hayvancıklar güneşten mi kaçmış? Ne yapmış? Girmişler tünele. Anlat derdini. Sevmediğimiz ama ibretle izlediğimiz bölüm utandık bölümü. Bak sağdaki mora bak mor. Dolmuşçuya bak, bak dolmuşçuya bak. Kaldırıma çıkıyor. Ba, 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 Bu ba, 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 motorcunun ba, ba. dolmuşçu versiyonu. Kaldırımdan giden motorcunun dolmuşçu. E hocam biz küçücüyüz ama o koca dolmuş. Zihniyet aynı kardeşim. Ben anlamam. Zihniyet birebir aynı. Ne geçti eline? Ne geçti? Akşam eve gidecek. Vay kocama bak arabayla gideceğiz şimdi. Helal alkışlayın bunu falan mı yapacaklar? Ne oldu yani? Eline maksimum bir buçuk dakika geçti. Ne geçti eline ya? O koca dolmuş. Zihniyet aynı kardeşim. Ben anlamam. Zihniyet de. birebir aynı. Sura bak. Yazacağım ceza işte o bir daha hareket edemeyecek. Korkacak. Bakmayın. Cenk yeşil yanıyor. Yaya'ya bak yaya. Vurdum duymaz yaya. Rahatla bak adamdakiler. Ama vurdu mu da ses çıkar yani. <laughs> Kerem kırmızıda beklerken yandan gidene bak kask bak, bak, yok bak, bak, kırmızı ışıkta durmak bak, yok bak bak çünkü bak yandakine bak beyin yok net söyleyeyim aha ah bir ah. tane daha bu da profesyonel bak para kazanıyor bu işten ondan sonra o efendim şu kadar kurye kaza yaptı bilmem ne oldu Kasktan Bak işte bak. hadi bakalım bir de bir, selektör yakacak utanmadan Bir akıllı sensin çünkü değil mi Arabacı senden utandık. Geri gitmeye çalışıyor. O da oraya girmiş gidemiyor. Trafik ne oluyor? Felç. Hoş verin onu bunu. Bakalım işimize. Sınav başladı. Dur durdum. Kadir. Ne beklesin? Abi şu görmediği ha? yerden araç çıkacak. Görmediği yerden. Artık muzayı videolarını anca yapabiliyorum. Köpek. How? <laughs> Ama Kadir ondan daha çok havlıyor. Köpek Kadir'den korkuyor bile <laughs> olabilir. Murat gidiyor. Durduralım bakalım burada. Ne bekleyelim? Murat ne beklesin de kendini savunsun. Bir kazaya karışmasın. Servis gördüm. Bir kişi çıkıyorsa ikinci de çıkabilir. Derdimiz bu. Orada işte kadınlar var. Karşıdan bir motor. Hanımefendi. Sen... Hanımefendi. Servis annesi. Sanırım bu hanımefendi. Servis anneleri. Dikkat edelim. Servisçi aniden dönebilir mi? Çocuğu karşıya geçirdi ya. Dönecek. Servis annesi, sınıf annesi aniden. Selçuk gidiyor. Durdurduk bunu da. Ne beklesin Selçuk? Karşı sokağa gidecek Selçuk. Burada bir şey olma ihtimali yok ki. Ne olabilir burada ya? Ne bileyim şurada belalısı falan var adam. Kova kova koşa koşa kovalayacak mı? Ne olacak? Beyaz araba geçti. Diğer araba geliyor. Karavan türündeki şey. Ama bizim cengaver ha, bir motorcumuz olmasın mı? Bak kurtarı bile kaldırıma falan çıkıyor. Bir de ne oldu diyor. Zordur. Koray'ım. <laughs> Hadi bakalım ne beklenir? Dört. Dörtte dört yapan oldu mu acaba? Sağa girecek. Taksici sağa girecek. Hadi bu kolay. Ne beklenir? Ayrım Taksicinin sağa burası. girmesi beklenir. Vahap ne beklesin? Ayrım şeridinde. Ee... Arabanın biri ayrıma girer Vahapçım ya. Vahap Bey. Ders bölümündeyiz. Şimdi kim? Salih. Salih emniyet şeridinden gidiyor. Arkasında da ona çok yaklaşan bir motorcu daha var. Çarpacak gibi. Salih bu işten hoşnut değil. Minibüs sağa gelince Salih fren yapıyor, arkada... Ama yani derdi ne Bir de geldi çarptı la. Allah korusun ezilecekti ya. ...ona yapışıyor. Neden? Çünkü takip mesafesi kuralını bilmiyor ya da uygulamıyor. Anlatalım. Takip mesafesi önemli. Bak animasyon yaptım sizin için. Bir saniyeyle takip ederseniz çarparsınız. Minibu... İki saniyede iyi refleks gerekir. Üç saniye garantidir arkadaşlar. 12 saniye olmak zorunda aranızdaki mesafe. Yağmur yağıyorsa animasyonlara bak. Yağmur yağıyorsa 3 saniye. Bak arkadaki İstanbul Suriyeti de ilerliyor yalnız. Biraz da bulut falan. Hocam şahane bir tasarım olmuş hocam. Elinize sağlık. Varsa sis varsa 4 saniye 5 saniye. Arkadaş... Sis varsa 50 saniye koy araya. Görmez görmez biri Allah korusun. Bu takip mesafesi içinde bulunduğunuz durumla ilintili bir şey. En az 2 saniye olmak zorunda öndeki araçla. Anlaştık mı? Peki. O zaman Petrofisi Motor'un sunduğu bir programın daha sonuna geldik. Instagram'da nereyi takip ediyoruz? Yolda iki teker, iki rakamla onu takip ediyoruz. Ve ayrıca e, diğer sponsorumuz hangi krediye de teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Şimdi bütün konularda anlaştığımıza göre. Hadi hayırlısı işte hocam. kuralım. Hadi iyi sürüşler. Petrol ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileriz. Toprak burada ne beklesin diye durdursaydınız hocam kahkaha atarak ölebilirdi. <laughs> evet o videoyu kaldırmışlar herhalde. Orada <laughs> <laughs> demek ki teliften dolayı kaldırmak zorunda kaldı hoca ya. Tamam kanka sağ olasın. Şimdi arkadaşlar